Selamlar herkese. Bu videoda Neo Toprak'ın Patriarki Düzen ve Erkek Olmak isimli videosundan bahsedeceğim. Bu videoyu pek yapmak istemiyordum çünkü kanalımın diğer kanalları eleştirmekten ibaret olmasını istemiyorum. Ama bu kadar büyük platforma sahip olan bir insanın kontrolsüz ve eleştirisiz bir şekilde cinsiyetçiliği normalleştiren videolar yapıp sıyrılmasını kabul etmiyorum. Şahsen ben Neo Toprak'ın kadın düşmanı olduğunu düşünmüyorum. Ama yaptığı videolarda azımsanamayacak bir cinsiyetçilik var. Kadınlar ve feminizmle alakalı yaptığı videolarda hala çok ciddi hatalar görüyorum. Bu videosunda da benzer sıkıntılar var. Çok uzatmadan videoya geçelim. Ben de neyden bahsettiğimi açıklayayım. Tabii ki videonun tamamını incelemeyeceğim. Katılmadığım ve en çok göze batan yerlerden bahsedeceğim, haberiniz olsun. Tamamını izlemek isteyen gidip izler zaten.
Bir kardeşimiz şöyle yazmış. Boşanmak istediği ya da arkadaşlık teklifini reddettiği için öldürülen ya da sadece yolda yürürken katana ile öldürülen kadınlar varken kadın düşmanı nasıl yok dersin, sana inanamıyorum Neo. Ben de sana inanamıyorum çünkü tüm video boyunca kadına şiddet demenin neden saçma olduğu ile ilgili konuştum. Nasıl anlamadın bilmiyorum. Yine cevap vereyim. Öncelikle söylediğin şeyler çok üzücü. Keşke yaşanmasa fakat kendin söylüyorsun. Arkadaşlık teklifini reddettiği için diyorsun. Biri kadın düşmanıysa neden bir kadınla arkadaşlık kurmak istesin ki? Aynı şahıs muhtemelen para vermediği veya yan baktım bahanesiyle erkeklere de saldırıyor. Biri kadın düşmanıysa neden gidip evlensin? Bu ülkede kadınlar töre, namus, kıskançlık veya başka sebeplerden öldürülüyor. Bunu inkar edemem. Fakat bu cinayetlerin doğrudan kadın olmalarıyla herhangi bir alakası yok.
Videonun başındayız ve şimdiden çok büyük hatalar var. Kadına şiddet denmesine karşı çıkmak, ben toplumsal cinsiyet eşitliği hakkında hiçbir şey bilmiyorum demektir. Kadına şiddet gerçektir ve bu sözün kullanılması son derece önemlidir. Bizim sürekli kadın cinayeti veya kadına şiddet dememizin sebebi kadınların cinsiyetleri yüzünden şiddete uğraması ve öldürülmesi. Bunu anlamanın nesi zor bilmiyorum. Erkeğin çıkma teklifini reddettiği için, boşanmak istediği için, tırnak içinde çok açık giyindiği için, yemeğe tuz atmadığı için öldürülen kadınlar var. Evet, bir insanın birini öldürmek için halihazırda sorunlu olması gerekiyor. Ama karşısındaki kişinin cinsiyeti de katilin bu cinayeti işleme sebebinde etkili olabiliyor. Bu kadınların öldürülme sebepleri arasında cinsiyetleri de var yani. Aynı şekilde cinsiyetleri sebebiyle şiddete maruz kalıyorlar. Bu yüzden ısrarla kadına şiddet diyoruz. Yan bakmak veya para vermemek uygun örnekler değil. Bu iki örneğin cinsiyetle hiçbir alakası yok ama kadına şiddet ve kadın cinayetinin var. Mesela bir kadın yolda araba kazası sebebiyle öldüğünde buna kadın cinayeti demiyoruz. Çünkü kadının öldürülmesinde cinsiyetinin herhangi bir etkisi yok. Kadın cinayeti olması için failin cinayeti işleme motivasyonları arasında kadının cinsiyetinin de olması gerekiyor. Ve evet, kadınların töre, namus, kıskançlık gibi sebeplerden ötürü öldürülmesinin içinde bu motivasyon var. Bu yüzden senin bahsettiğin cinayetler kadın cinayetidir. Kadın cinayetlerinin yaşandığını inkar edemem deyip aynı cümle içerisinde inkar etmişsin yani. Gelelim bir diğer hataya. Bir insan kadın düşmanıysa neden kadınlarla arkadaş olsun? Neden evlensin? Üzerine hiç düşünülmemiş, baştan aşağı hatalı bir fikir bu. Kadın düşmanı erkekler kadınlardan ne kadar nefret ederse etsin çoğunluğu kadınlardan cinsel veya romantik anlamda hoşlanıyor. Tabii ki evlenmek isteyebilirler. Aynı zamanda bu erkekler eşlerine kendi yemeğini, ütüsünü yaptırmak ve cinsel ihtiyaçlarını karşılamak için de evleniyorlar. Bu mentaliteye sahip, tamamen eşini hizmetçi olarak gören ve bu sebeple evlenen birçok erkek var. Bu yüzden biri kadın düşmanıysa neden evlensin demek mantıklı değil. Aksine kendi argümanını yaralıyor. Neden arkadaş olsun konusuna gelirsek, bir erkeğin kadın düşmanı olması doğrudan hiç kadın arkadaşı olmayacağı anlamına gelmez.
Erkeklerin cinsel çıkar sağlayabileceği düşüncesiyle kadınlarla arkadaş olabileceklerini bir kenara koyalım. Kadın düşmanı erkekler muhtemelen feminist kadınlarla arkadaş olmak istemeyecektir. Onun yerine feminist olmayan, hatta erkeklere tapan, kendilerince makul olarak gördükleri kadınlarla arkadaş olurlar. Bu durum sadece kadın düşmanı erkeklere özel değil. Bazı homofobiklerin ben homofobik değilim, gay arkadaşlarım var dediğini duymuşsunuzdur. Bu insanlar eşcinsellerden nefret etmesine rağmen gay arkadaşlara sahip olabilir. Çünkü o arkadaşları görece makuldür. Kendi haklarını savunmaz, kendisini ezdirir, hatta heteroseksüellere yaranmak için gay olmasına rağmen homofobiklik yapar. Homofobik erkekler bu arkadaşlarından nefret etmez. Çünkü bu gayler kullanışlı aptallardır. Homofobiklere herhangi bir tehdit oluşturmazlar. Erkekler de feminist olmayan kadınlarla aynı sebeplerden ötürü arkadaşlık kurabilirler. Neo'nun bu kadar basit bir konsepti anlayamamasına çok şaşırdım. Kız arkadaşları olan veya evli olup kadın düşmanı olan erkekleri görmedin mi hiç? Kadın düşmanıysa niye evlensin falan, çok zayıf argümanlar bunlar.
Ataerkil dediğimiz sistemin sorumlusu erkekler değil. Ataerkil sistemin ne olduğunu bile bilmediğinize yemin edebilirim. Bu sistemin erkeklere herhangi bir faydası yok ki. Çok ufak bir azınlığa faydası var.
<laughs> Nasıl ya? Erkek üstünlükçü sistemin nasıl erkeklere bir faydası yok? Bunu söylerken hiç mi düşünmedin ben ne saçmalıyorum diye? Ufak azınlıktan kastın nedir? Ataerkil sistem adı üstünde erkek egemendir. Zengin fakir ayırmaz, cinsiyet ayırır. Ufak bir azınlığın değil, nüfusun yarısını oluşturan erkeklerin egemenliğini savunur. Ataerkil sistemin erkeklere hiçbir faydası yoksa bu sistem neden var? Neden erkekler hala bu sistemi korumaya çalışıyor? Neden ataerkinin baskın olduğu ülkelerde erkekler kadınlardan daha iyi bir hayat yaşıyor? Hiç sorgulamıyor musun bunu?
Kusura bakmayın, o kadar büyük bir azınlığı da yaklaşık dört buçuk milyar erkeğe yayamayız. Zararın yine büyük çoğunluğunu zaten erkekler alıyor.
E yuh artık. Kadın düşmanı ataerkil sistemden en çok erkekler zarar görüyormuş arkadaşlar. Kadın istihdamının erkeklere oranla daha az olması, günlük hayatta yapılan cinsiyetçilikler, cinsiyete dayalı şiddet ve cinayetler, iş yerinde yapılan ayrımcılıklar, bunların hiçbiri kadınları daha mağdur yapmıyor. Erkekler her zaman daha mağdur. Ataerkil sistemde yaşıyorsun, yine daha mağdurlar. Feminizm savunuyorsun, yine mağdurlar. Hiçbir şekilde yaranamıyorsun erkeklere. Erkekler de ataerkil sistemin kendilerine yüklediği sorumluluktan nasibini alıyor, evet. Bunu yıllardır söylüyoruz zaten. Ama çoğunlukla kadınların değil erkeklerin zarar gördüğünü savunmanın hiçbir mantıklı açıklaması olamaz. Madem ataerkil sistem erkeklere fayda sağlamıyor, üstüne bir de zararın büyük çoğunluğunu erkekler alıyor. E siz neden hala feminist değilsiniz? Neden hala ataerkiyi savunuyorsunuz diye sormazlar mı adama? Ataerkinin kadınlara verdiği zarar erkeklere kıyasla çok daha fazla. Böyle olmasa günümüzün ataerki düşmanlarının çoğunluğu kadınlar değil erkekler olurdu zaten. Sokaklarda feminist protesto değil, ataerki karşıtı erkek hakları protestosu görürdük. Ama görmüyoruz. Çünkü ataerkil sistem zararlarının olmasının yanında çoğunlukla erkeklerin işine geliyor.
Sevmediği işlerde çalışanların çoğu da erkek. İş kazalarında ölen insanların yüzde doksan sekizi erkek. Madenlerde çalışan, hendek kazan, ya aklınızın alamayacağı kadar korkunç işlerde çalışanların inanılmaz büyük bir çoğunluğu. Belki hepsi erkek. Borç batağına girdiği için intihar edenlerin çoğu erkek. Sürekli başarılı olması beklenen kişiler erkekler. Başarı objesi olarak görülenler erkekler.
Ataerkiyi savunanlar tam olarak burada çelişiyor aslında. Hem erkekler üstün görülsün, toplumda dominant olsun, hem de ağır işlerde çalışmasın istiyorlar. Az önce bahsettiğim erkeklere yüklenen sorumluluklar bunlar. Evet, erkek dominant bir toplumda haliyle en zor işlerde çalışanlar veya başarılı olması beklenenler de erkek oluyor. Siz ataerkiye karşı çıkmak yerine feminizm düşmanlığı yapmaya devam ettiğiniz sürece bu sistemde devam edecek. Arkaya acıklı müzik koyup maden işçilerini göstermek maalesef yeterli değil.
Feminist değilseniz bu sistemden şikayetçi değilsiniz. Madencileri, zor şartlarda yaşayan, intihar eden erkekleri kendi cinsiyetçi zihniyetinizi aklamak için kullanıyorsunuz. Bu konuda aklıma takılan bir şey daha var. Sürekli erkeklerin kadınlardan daha güçlü olması üzerinden üstünlük yarıştıran erkekler neden fiziksel güce dayalı işleri yapanların erkek olmasından şikayetçi? Madem erkekler kadınlardan daha güçlü, güç isteyen işleri çoğunlukla erkeklerin yapması normal değil mi? Neden buradan mağduriyet yaratmaya çalışılıyor?
Hiçbir feministin neden madenlerde daha fazla kadın çalışmıyor dediğini göremezsiniz mesela, ama sorsanız biz kadınız her şeyi başarabiliriz. Fiziksel olarak her şeye yetebiliriz derler.
Burada çok bariz bir saman adam safsatası var. Feministler biz fiziksel olarak erkeklerle eşitiz, tamamen aynı güçteyiz demez. Biyolojik farklılıkları reddetmez. Toplumun biyolojik farklılıkların arkasına sığınarak yarattığı akıl dışı cinsiyetçi normları reddeder. Neo'nun kendi videosunda da bu safsataya yer vermesinin sebebi feminizm ve kadın erkek eşitliğinin ne demek olduğunu hala kavrayamamış olması. Bin defa söyledim ve tekrar söylüyorum. Kadın erkek eşitliğini savunmak, kadın ve erkeğin tamamen aynı olduğunu savunmak değildir. İki cinsiyetin de sosyal ve siyasi olarak eşit haklara sahip olmalarını savunmak demektir. Ve hayır, kanun önünde herkesin eşit olması cinsiyetçiliğin bittiği anlamına gelmez. Eşitliğin sosyal boyutu en az siyasi boyutu kadar önemlidir.
Varsa yoksa neden daha fazla C E O kadın yok? Varsa yoksa neden daha fazla siyasetçi kadın yok diyorlar. Sanki olmak istediklerinde biri önlerine engel koyuyor veya engel koyuyorlarsa bile sanki başka insanlara engel koymuyorlarmış gibi başaranlara.
Neo Toprak cinsiyetçiliği keşfediyor. Evet, kadınlar siyasetçi olmak istediklerinde önlerinde erkeklerde olmayan onlarca engel oluyor. Sizce neden İspanya'da, Norveç'te, Danimarka'da ülkenin milletvekillerinin yarısı kadınken Türkiye'de bu oran yüzde yirmiyi geçmiyor? Türk kadınları siyaset sevmediği için mi? Siyaset yapamadıkları için mi? Sence feminist ülkelerle feminist olmayan ülkeler arasındaki kadın temsiliyeti farkının eşitsizliğe dayalı bir sebebi yok mu? Ki tek sorun bu da değil. Neo'nun anlamadığı şey şu. Kadınların erkeklerle aynı işi yapabilme imkanlarının olması o işi yapabilmek için eşit derecede çaba sarf etmeleri gerektiğini göstermez. Türkiye'de bir kadın cumhurbaşkanı olabilir ama cinsiyetinden ötürü o mevkiye ulaşması için erkeklerden çok daha fazla çalışması gerekir. Kadınlar yönetici olabilir ama cinsiyetlerinden ötürü önlerinde çok daha fazla zorluk var. Ataerkinin baskın olduğu ülkelerde kadınlar bir erkeğin yaptığını yapabilmek için o erkekten daha fazla emek vermek zorundalar. Bu şekilde kadınlar dolaylı yoldan engelleniyor. Bu da siyaset ve yöneticilik gibi birçok alanda temsiliyet eşitsizliğine yol açıyor. Devamında sanki kadınların önüne engel koyuluyor da başkalarına koyulmuyor demiş. Elbette koyuluyordur ama kadınların önüne koyulan engel cinsiyetleri yüzünden koyuluyor. Bunu anlamak gerçekten zor değil.
Engel koyuluyorsa bile gerçekten şöyle bir oturup düşünmek lazım. Bunun tek sorumlusu erkekler mi? Engeli sadece koyanlar erkekler mi?
Kimse bu engeli sadece erkekler koyuyor demedi zaten. Yine hayali düşmanlarla savaşıyorsun. Feministler bas bas bağırıyor savaşımız erkeklerle değil ataerkiyle diye.
Kadın faşizmi diye bir şey var. Kadınların kadınlara uyguladığı mobbinglerle alakalı bir video yapsam, hatta bunu bir kadının yapmasını isterdim şahsen. Kadına yine en büyük zararı zaten kadının kendisi veriyor.
Peki kadın faşizmi lafına patlamayan var mı? Faşizmle hiçbir alakası olmayan, tamamen kadın nefretiyle yaratılmış bir terim bence. Yani biz erkek faşizmi desek, hü siz eşitlik değil üstünlük istiyorsunuz, siz erkek düşmanısınız dersiniz. Ama aynısını siz dediğinizde çok zekice bir analiz yapmış oluyorsunuz nedense. Hayır bu arada kadınlara en büyük zararı kadınlar değil erkekler veriyor. Kadınları öldürenler erkek, tecavüz edenler erkek, ayrımcılık yapanlar Erkek, hayatını kısıtlayanların büyük çoğunluğu erkek, baskılayanlar erkek, erkek egemen sistemde yaşıyoruz ama nasılsa kadının en büyük düşmanı yine kadın oluyor. Bence de kanka, üç beş kadının birbirinin arkasından yaptığı dedikodu erkeklerin kadın katliamı yapmasından daha beter aynen.
Feministlerin hayal dünyasındaki gibi bir dünyada ben çoğu kadının yaşamak isteyeceğine inanmıyorum.
Öncelikle bu pankartta ne sorunu var anlamadım. Videoya sanki çok kötü bir şeymiş gibi koymuşsun da mis gibi pankart yani. Neyinden rahatsız oldun? Ayrıca kadınlar neden daha eşit bir dünyada yaşamak istemesin? Genel olarak videonun bu kısmını anlamadım. Ne diyorsun sen?
Alıyorlar böyle ufacık bir erkek kesimini, toplumun yüzde birini bile oluşturmayan, bakın bütün erkekler böyle çok rahatlar, bütün gücü ellerinde barındırıyorlar. <laughs> Ya yapmayın, yapmayın.
Neo'nun buradaki söylemi çok önemli. Kendisinin feminizm ve kadın hakları hakkında o kadar bilgisi yok ki yanlışlıkla feminist argümanla kapitalizm karşıtı argümanı birleştirmiş. Feministler erkek tahakkümünden bahsederken Bill Gates veya Elon Musk'ı kastetmiyor. Bahsedilen erkekler yüzde birlik zengin erkekler değil, günlük hayatta sıkça karşılaşabileceğin cinsiyetçi erkekler. yüzde birlik kesim bütün gücü ellerinde barındırıyor lafı erkek eleştirisi değil, kapitalizm eleştirisi. Ha ikisini de eleştiren kapitalizm karşıtı feministler de var zaten de bu insanlar bahsedilen kesimin erkeklerin tamamından değil, yüzde birlik zengin kesimden oluştuğunu biliyor. Bu yüzden kapitalizmi eleştiriyorlar zaten. Her türlü hatalısın yani. Söylediğin şeyin baştan hatalı olduğunu bilmiyor musun? Yoksa feminizm düşmanı retoriğini bu şekilde satmak işine geldiği için mi böyle söyledim bilmiyorum. Videonun devamında konuşmaya değer pek bir şey göremedim. Sonlara doğru kadınların yaşadığı sorunları erkeklerin yaşadığı sorunlarla yarıştırıp bakın erkekler daha mağdur minvalinde bir edit yapmış. İnanılmaz rahatsız edici, kadınların sorunlarını küçümseyen ve adil olmayan bir edit olmuş. Bir yandan kadınlar günlük hayatta yaşadıkları sorunlardan bahsederken videoya cephedeki askerleri koymuş mesela. Biz de sizin ataerki bitti zaten, kadının düşmanı kadındır dediğiniz yerleri alıp erkekler tarafından canice öldürülen kadınların editini yapalım o zaman, anlaştık mı? Kadınlarla dert yarıştırırken son olarak şehit olan bir askerin haberini koymuş. Bu biraz talihsiz bir klip seçimi olmuş. Çünkü erkeklerin öldürülmesini kutsallaştıran ve vatani görev olarak görenler feministler değil, erkekler. Şehitler üzerinden erkek olmak daha zor muhabbeti yapılmasını ayıp buluyorum bu yüzden. Benim Neo'nun videosu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Bu videoyu yapmamın sebebi Neo'dan nefret etmem değil, bu kadar büyük platforma sahip olan insanların bilgisizce kadın düşmanı retoriği yaygınlaştırmasından rahatsız olmam. Bireysel olarak kadın düşmanı olmasanız bile üzerinde çok düşünmeden yaptığınız videolar insanları kadın düşmanlığına yönlendirebilir. Benim başlıca sorunum bu. Yoksa Neo'dan daha cinsiyetçi erkekler vardır tabii ki. YouTube'da kadınlar ölsün şeklinde videolar yapan yetmiş aboneli bir sürü erkek eleştiri kanalı var. Söylediklerinin medya nezdinde bir önemi olmadığı için bu insanları ciddiye alıp videosunu yapmıyorum. Ama Neo Toprak gibi yüz binlerce abonesi olan kanalların bilinçli bilinçsiz kadın düşmanlığı satmasına göz yummak istemiyorum. Bu videoyu da bu yüzden yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Tartışmak veya fikrinizi belirtmek isterseniz yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.